Cesare Pavese. Seslendiren Akın Altan. Yeniden Uyanış. O gece müthiş bir aşağılanma yaşamıştım. Hani insanların ortasında müthiş bir utanç yaşasanız da insanların fark etmediği durumlardan biriydi bu. Ben ve söyleştiğim dostlarım hiçbir şey olmamışçasına gülümsemeyi sürdürdük. Ve gerçekte onlar için olan biten bir şey yoktu. Ben dahil hepimiz için bir şaka niteliği taşıyan bir söz söylenmişti. Ama bir an sonra ben zorlukla solur olmuş, belleğini yitirmiş, sersemlemiş, düşüncelere gömülmüş biri olarak köşeme büzülmüştüm. Neyse ki kimse bu durumun farkında değildi. Çünkü herkes konuşmak ve kendi sözünü dinletmek derdindeydi. Zaten az sonra ben de söze katılmayı başardım. Konuyu az önceki söze getirmeye çalıştım. Bu bir zayıflık ya da kaygılarıma meydan okuma belirtisi miydi bilemem. Herkes gittikten sonra her ne kadar uykudan bayılmak üzere de olsam, arkadaşım P'yi evine dek geçirdim. Arkadaşım keyifli ama suskundu. Ve suskunluğum nedeniyle de merakla beni süzüyordu. Ben kendi kendime neden onun peşine takılmış olduğumu soruyor, kendimi iyice bezginliğe bırakmak ve dibi boylamak için dönüş yolunda yalnız kalabilmeyi özlüyordum. Aramızda söylenmemiş bir şeyler vardı ve bilincinde olmasa da arkadaşımın duruma özen gösteriyor olması umutsuzluğuma daha da sıkıntı ekliyordu. Çünkü o gece gerçekten umutsuzdum. Tam duracağımız sırada, "Peki yarın ne yapıyorsun?" diye sordu arkadaşım. Ona ne yanıt verdiğimi bilmiyorum. Belki de aramızdaki o alışıldık sabırsız işaretlerden birini yapmışımdır. Uykum geldiği için keyifsiz olduğumu düşünmüş olmalı. Kaldırımda ilerlerken ayak sesleri yankılanıyordu. Kulağımı bu sese verdim. Sanki onun uzaklaşması beni terk etmekte olan yaşamımın son sesleriydi ve bu hayal bana umutsuz bir rahatlama verdi. Sonra arkamı döndüm ve bana terk edilmiş olan yolda yürümeye koyuldum. Bir Haziran gecesiydi. Karanlık ürküntü veriyordu. Kaygımı tatlı tatlı ölçüyordum ve her adımda acımın içini kazıyor, kazıyordum. Sanki bütün bu karanlık sıkıntımın suç ortağıydı ve giderek daha dayanılmaz olan ağırlığı sırtımda hissetmek için ilerlemek yeterliydi.
Ansızın bir şeyi ayrımsadım ve durdum. Her şeyin başlangıç noktası olan o zararsız sözcük gelivermişti aklıma. Ortasında bir çeşmenin guruldadığı alanın kaldırımında öylece duruyordum. Kendince anlamlı olmasına karşın bu gürültü bana pek boşuna bir ses gibi geldi. Artık hiçbir şey benim varlığımın sefil gerçekliğini ortadan kaldıramazdı. Bu saatin tatlılığında sadece sessizliği, kokuyu ve dinginliği yakalayabiliyordum. Gece ilerlemişti. Gururumun kırılmasını bu olayın yeniliği içerisinde unutmak için her zamankinden daha çok dolaşmıştım. Yarın sabah uyanacak ve gün doğarken o kısacık, yarı uyur yarı uyanık halimde göz kapaklarımı açmadan, yüreğimde yeniden bu tanıdık sıkıntıyı bulacak olma düşüncesi bile beni avutmuyordu. Öylesine yorgun ve acılıydım ki, ancak bir zorlama, bir kırılmayla kendime gelebilecektim. Bunun üzerine günü yollarda beklemeye, güneşi kendi kendime doğurtmaya karar verdim. Zaten bütün kent ıssızdı ve uzaktan gelen birkaç at arabasının gıcırtısı kente değil, köylere ait bir sesti. Gökyüzünün ılıklığı geceden kurtulduğumuzu müjdelemeye başlamıştı bile. Çevreme bakarak yeniden yürümeye başladım. Bezgin düşüncelerimi gökyüzünün karanlık saydamlığında birbirlerini kovalayan yaprakların hışırtısına yönelttim. Böylece benimle gece arasında belli belirsiz bir içtenlik doğdu. Belli belirsiz diyorum çünkü ruhuma ağırlık yapan başka şeyler vardı ve evler, ıssız sokak lambaları, gök kubbe, çevremde sessizce bir rüzgar köpüğü gibi uçuşuyordu. Sessizlikte büyük kederim neredeyse bedenimin içerisinde uykuya dalmıştı. Yürümeyi sürdürüyordum. Daracık sokaklardan, alanlardan, bulvarlardan geçiyordum. Bu bitmek tükenmek bilmeyen yolun sonuna gelmeye niyetliydim. Yol ancak sabaha biterdi. Bir amaç bulduğumdan artık zamandan korkmuyordum. Ve yalnızlığım bilincimin geçmişte kalan yanlarını silip süpürmüştü. Sabah beni her zamanki gibi bir ihanetle yakalamayacaktı. Yaşamakta olduğum bu alışılmadık saat her türlü hüznü emmişti ve ben, bana ait olan ama şimdiye dek hiç görmediğim bir şeye doğru yürüyordum.
Kentin varoşlarında bir evin arkasındayken ona veda ettim. Ortaya çıktığında ve sokakları yaladığında ben adımlarımı yavaşlatmaya başlamıştım. Şimdi artık durabilir ve yorgunluğumun tadını çıkartabilirdim. Ona seslenen taze seslere kulak verebilirdim. Ama durarak onu yaşamayı ve ona doğru yürümeyi bir yana bırakınca bu da ötekiler gibi bir sabah olacaktı. Bütün gece korktuğum da buydu zaten. Bu nedenle hüznümün tortusunu yorulmak bilmeyen uyanık kalma isteğimle bastırarak ilerlemeyi sürdürdüm. Son evleri geçtim. Bir köprüye vardım. Köprünün ötesinde kırlar ve köyler başlıyordu. Düzlüğün içerisinde minik ve esmer bir lokanta gördüm ve oraya ulaşmak için yola koyuldum. Zaman. Gençliğimden bu yana hiç uyumayanların hiç yaşlanmayacaklarına ilişkin kuşkular aklımı kurcalardı. Belki de zaman sadece anılarla su yüzüne çıkabiliyordu. Kendi kendimle karşılaştığımda bile şaşırıp duraksıyordum. Sabahları uyanır gibi uyandığımda biliyordum ki bir başka gün, bir başka yaşam, bir başka karşılaşma daha uçup gitmişti. Başkalarının varlığı yaşamaktan ve zamandan kaçmak için bir fırsattı. Ve bu fırsatı öylesine büyük bir açlıkla arıyordum ki, gecenin ilerleyen saatlerinde bile huzur bulamıyordum. Geceleri karanlıkta bu duygunun varlığı beni sarmalıyor ve sanki bir dinleyicim varmışçasına konuşmaya zorluyordu beni. Ve kendi kendimle iyi anlaşıyordum. Çünkü gündüzler ve yarıda kesilmiş sözcükler, başkalarıyla sürdürdüğüm söyleşilerin ertesi günde süreceği güvencesini ve dinginliğini veriyordu bana. Ben de bu arada yalnızlığımı besliyordum. Gerçekten de o yıllarda zaman sadece uyursam ya da geçmişi düşünürsem su yüzüne çıkıyordu. Bu ikisi zaten tek bir şey ediyordu. Çünkü bu düşüncelerden sıyrılmamla, uyanmamla birlikte yüz yüze geldiğim ışık ve de şimdiki an bende aynı ürpertiyi yaratıyordu. Dünyaya yeniden dönmek benim için her sefer bir yenilik oluyordu.
Az uyuyan kişiler olan yaşlıların uyanık geçirdikleri saatleri, hele hele o seher zamanı saatlerini, geçmişte yolculuk yaparak geçirdiklerine bir türlü inanamıyordum. Uyanık olmak, düşünmek, yaşamak, ışığı beklemek ve huzursuzlanmak anlamına gelir. Yaşlı ve zamanın akışına alışık insanlar olabilirler. Ama onların katılaşmış duyularının ve kalınlaşmış kanlarının, yaşamın darbesine ve çalkantısına daha fazla gereksinme duyuyor olmalıdır. Bu yaşam yüzlerden ve nesnelerden oluşmuştu. Gürültüler, sesler onun bir parçasıydı. Yaşam bitip tükenmek bilmeyen bir karşılaşma, geçmek bilmeyen bir devinimdi. Buna susanmış bile olsa, uysallığa geçiş ve kendini anılara terk etmek nasıl bir şeydi anlayamıyordum. Bu, zamanı ve ölümü hissetmek anlamına geliyor olmalıydı. Bana gelince, en uzak anılar bile beni yeni buluşlar gibi yakalıyorlardı. Öylesine canlı anılardı ki bunlar, beni yeniden şimdiki ana taşıyorlardı. En ilginç olay ki sık sık yaşıyordum bunu, bir davranışı, bir rengi, bir sesi daha önce de, kim bilir ne zaman, gördüğümü, işittiğimi ama bunun çevremdeki nesnelerden değil, benim kendi bilincimden kaynaklandığını ayırt ediyordum. Bu kuşku, yeryüzüne kök saldığımı duyumsatan bu kesinlik karşısında dingin bir heyecan duyuyordum. Ama bu duygular doğası gereği gözlerim ve bedenim karşısında sınırlı bile olsa, şu kaçamaklığı içerisinde bile beni insani bir karşılaşma gibi sarsabilirlerdi. Her zaman beklenmedik olan bu uyanışlarda gerçekten de bir başkasının, bir arkadaşın ya da henüz belli olmasa da yakında arkadaşım olacak birinin varlığı hissediliyordu ve suskun bir biçimde yanımızda yürüyor ve bize bakıyordu. Söylenmedik sözler bir küvetin içindeki suyun dibinde görünen bir nesne gibi anın dibinde gözden yok oluyorlardı ve o uzak, yakalanamaz görüntüye değebilmek için eli uzatmak cesaretini göstermek yeterliydi. Bu, özellikle havanın bize kadim belirliliklerini getiren, o beklenmedik ve serin ürpertiyle dolu olduğu mevsim değişimlerinde yaşanıyordu. Bu geçmiş, bu ürpertiler bana ömrümü uzatıyormuş gibi geliyordu. Sanki anın kısalığı ve uçuculuğu altında zaten bana ait olan, benim anımsamam gereken bir hazine yüklenmiş gibi bir duyguya kapılıyordum.
Bu nedenle bazı Nisan ve Ekim gecelerinde uzun uzun konuşup dinledikten sonra eve yaşıtım bir dostla dönerken vedalaşmayı geciktirmenin keyfi hiçbir şeyde yoktu bence. Susuyorduk ya da değişik şeylerden konuşuyorduk. Cılız ışıklar, yankılar, uzaktan gelen sesler havanın içinde kayıp gidiyordu. Çatıların sivri köşeleri, hatta bazen bir ağacın dalları arasında yıldızlar göz kırpıyordu. Tuhaf bir oyunun parçasıymışçasına ay doğuyordu. Evler ya da nehrin ötesindeki tepelerin üstünde gölgeler düşüyor, ışığı ağaçların dallarına çarpıp kırılıyor, gökyüzünden taşıyordu. Arkadaşım susuyor, duruyordu. Ben buna benzer başka gecelere ait kokuların, duyularımın, tenimin üzerinden akıp geçtiğini duyumsuyordum. Akşamlardan bir akşam, ay, tepenin doruk noktasında doğuyordu. Uzaklardaki minik ağaçlar kapkara, ay dolgun ve kocamandı. Durduk. Ben, her yıl Eylül'de ay aynıdır ama bunu hiç anımsayamam. Ayın renginin sarı olduğunu sen anımsıyor muydun? Dedim. Arkadaşım aya bakıyor ve düşünüyordu. Bana gerçekten ayı hiç böyle görmemişim gibi geliyordu. Ama gene de ağzımda ayla birlikte kadim, çocuksu bir şeylere veda etmenin tadını duyduğum için şöyle dedim. Bu tam bağ bozumu ayı. Çocukken üzüm salkımlarını ayın yaptığını ve olgunlaştırdığını düşünürdüm. Bilmiyorum, dedi arkadaşım. Benim için hep aynıdır. Ürperti beni terk etmişti ve ay, o bağ bozumu lezzetiyle biz ikimize, tanıdığım ve yeniden bulduğum bu iki yaratığa bakıyordu. Ve bu yaratığın, bu kişinin, genç olduğum için geçmişini önemsemiyordum. Ona doğru yürüyebilir, onunla her zaman var olmuş olan ve asla yaşlanmayan o tatlı yaz kokuları arasında konuşabilir ve tepeye, ağaçların oraya dek tırmanabilirdim. Arkadaşım susuyordu ve ben şimdiden yarın güneşin altında gecenin de canlı olduğunu kesin kes bilmenin hazzını taşıyacağımı düşünüyordum. Böylece o günlerde kendi yenilikleriyle ama tek düze, serin günler olarak geçip gidiyorlardı. Onların bu gösterişli yiğitliklerini günün birinde durağan bir anı olarak göreceğimi henüz bilemiyordum. Son.